Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen sosyal medyanın en güzel cadısı oldu. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncu Fahriye Evcen şu sıralar dizisinin heyecanını yaşıyor. Oyuncu Barış Arduç ilə baş rollərini paylaşdığı Ay Partlar Büyük Selçuklu dizisinin pazartesə axşamları tərtibə ekranları ilə izləyicilərlə buluşacaq. Hayranları Fahriye Evcenin ekranda görməyə çox özlədiyi, verdiyi arada oğlu Karanı böyütən oyuncu bu arada sevincləri ilə sosial media hesabından haste etdi. Fahriye Evcen yeni dizinin çəkilişləri tum huzu ilə davam edərkən Yeni çekilen Cadılar Bayramı konsepti pozları da takipçilerin beğenisine sundu. Cadı şapkasıyla verdiği pozlarda Instagram hesabından yayınlayan güzel oyuncu paylaşımına abrakadabra yazdı. Güzel oyuncunun paylaştığı kareler takipçileri tarafından çok beğenildi ve kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.